Sevgili Aslan ve Yükselen Burcu Aslan dostlar, 27 Kasım haftasının en sosyal ilişkilerinde güçlü olacak burcu sizsiniz. Evet, bir dolunay doğuyor pazartesi günü İkizler Burcu'nda sosyal ilişkilerinizi çok önemli ölçüde gündeminize getirecek efendim. Eğer haritanız etki alıyorsa 5 derece ve yakınlarında İkizler Burcu'nda bir yerleşiminiz ve Yay Burcu'nda bir yerleşiminiz varsa hayatınızda arkadaş, eş, dost, topluluklar, ekip çalışmaları, grup beraberlikleri, bazı etkinlikler olabilir. Hazırlanan projelerin hayata geçmesi, daha artık görünür, sonuçlara diyelim daha yakın olduğu bir zaman dilimi olacak pazartesi ve salı günü. Bu dolunayın etkileri çok güçlü ancak etkileri önümüzdeki 10 gün boyunca devam edecek sevgili aslan burçları. Gökyüzünün genel dinamiklerinde en aslında bu haftanın destek alan burcu sizsiniz. Çünkü ciddi bir ateş elementinde gezegen yoğunluğu var ve sizin bir aslan burcu olduğunuz için parlamanıza yardım ediyor. Ki özellikle cuma akşamından pazar gününe kadar da gerçekten parlayacağınız bir 2,5 gün geliyor. Evet, sosyal ilişkileriniz dedik ancak burada bir takım anlaşmazlıklar çıkabilir. Çünkü bu dolunayın Mars'la bir karşıtlığı var. İşte Satürn'den bir zorlayıcı etki alıyor. Bu sizin için mesela diyelim bir ilişkiniz var veya yeni bir ilişki başladı. Ani bir kargaşa çıkabilir. Bazı anlaşmazlıklar çıkabilir. Yeni birileriyle tanıştırabilir sizi bu dolunay. Hayatınızda o ekip dedim ya, bir gruplar, bir kalabalıklar, böyle insan içinde çok parlayacağınız, hatta göz önünde olacağınız bir süreç olacağı için işte dolunayın böyle getirileri, artıları size olacak. Çünkü dolunaydan da aslında olumlu etkiler aldığınızı söyleyebilirim. Hayatınıza girecek yeni konular, insanlar, projeler, bakın belki de buradan yeni bir işbirliği çıkacak. Böyle bir süreç. Bence değerlendirin çünkü gökyüzü gerçekten aslan burçlarını Mars'tan, Güneş'ten, Merkür'den her şekilde destekliyor efendim. Evet, haftanın ikinci yarısına doğru şöyle geçtiğimizde çarşamba ve cuma arasında ise biraz daha kendinize zaman ayırdığınız bir 2,5 gün olacak. Biraz arka planda hissedebilir, öne çıkmak istemeyebilir. Zaman zaman böyle demoralize duygular içerisinde olabilirsiniz bu 2,5 gün. Biraz düşünmek, ileriye yönelik planlar yapmak, kendinizle baş başa kalmak da isteyebilirsiniz. Bir de belki biraz sağlıkla ilgili konuları daha çok gündeminize taşıyabilirsiniz, yazabilirsiniz. Efendim müzik dinlemek, efendim meditasyon yapmak, böyle hayatınıza biraz daha ruhunuza daha doğrusu iyi gelecek bir takım çalışmalar yapmak, dua, ibadet harikadır bu dönemde. Böyle bir 2,5 gün olacak.
Şimdi Cuma saat akşam 19'dan itibaren o kadar hareketleniyorsunuz ki sevgili aslanlar, pazar gününe kadar ay sizin burcunuzda, Aslan burcunda olacak ve sizi parlatacak. Çünkü güneşten, işte diğer yay burcundaki tüm gezegenlerden çok güzel etki alıyorsunuz. Bilhassa ilişkileriniz aslında bir şeyler yoluna girmek üzere gibi olabilir. Ama diyelim ki kendinizle ilgili bir gelişme bekliyorsunuz. İşte bu cumartesi, pazar çok olumlu olabilir. Güzel görüşmeler, konuşmalar, anlaşmalar yapılabilir ki özellikle cumartesi günü Merkür Satürn sekstili var. Sonuç getirecek bir takım fikir de olabilir bunlar. Sizin fikirleriniz, düşündükleriniz ama başkalarıyla, sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi paraya, kazanca, yatırıma, bankalarla, finansla ilgili konulara dönüştürebilecek bir takım gelişmeleri de getirebilir. Ama hayatta şu an durduğunuz yer, şu an hayatınızdaki memnun olduğunuz veya olmadığınız tüm konular sizin bu 2,5 gün gündeminizde olacak. Tam olarak pazar günü çok önemli bir açımız var. Venüs-Plüto karesi var. Bu kare direkt size etkilemiyor aslına bakarsanız ama Aslan burçlarının yakın çevreleriyle olan ilişkilerinde bir takım ufak da olsa krizler çıkarabilir. Orayı yönetmek durumunda olabilirsiniz. Bunlar daha çok kız kardeşiniz vardır, erkek kardeşiniz vardır, ablanız vardır, çok sevdiğiniz, onları yerine koyabileceğiniz insanlar vardır. Onlarla alakalı olabilir. Çalışma hayatında belki ön planda olan bir kadın figürle veya bir ilişki de olabilir. Buralarda bir değişim, bir fikir değişikliği, biraz incinmiş, kırılmış olabilirsiniz. Mesela bu kırgınlıkları da tamamıyla artık hayatınızdan çıkarmayı düşünebilirsiniz. Silebilirsiniz bazı şeyleri açıkçası. Hani böyle demek daha doğru olacaktır diyebilirim. Hani direkt sizi etkilemiyor ama gökyüzünün özellikle aşkta, ilişkilerde, çocuklarla olan konularda önümüzdeki 10 gün sizi de, 15 gün hatta sizi desteklediğini sakın unutmayın. Aralık ayı burç yorumlarında bundan daha da çokça bahsedeceğiz ama aslanlar için güzel bir sürpriz geliyor efendim. Bu hafta değil. Yani 27 Kasım 3 Aralık haftası değil. 4 Aralık haftasından sonra daha güçlü, olumlu gelişmeler hayatınıza gelecektir. Aslanlar iyi. Aslanlar için çok stres yaratan bir durum aslında söz konusu değil. Hayatlarında biraz zorluklar yaşadılar tabii ki. İşte diğer Uranüs'ten Satürn şeydeyken, Kova'dayken olan süreçlerde. Ama şimdi artık yavaş yavaş aslanlar şöyle rahat bir nefes almaya başlıyor. Özellikle Aralık ayının ikinci haftasından sonra daha da belirgin şekilde bunları yaşayacaksınız efendim. Evet, mutlu, keyifli bir hafta diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.